Ibis Paint'te profilde falan renk bulmaca istiyorsunuz ya bazen benden nasıl yapılır falan. Özellikle Ist'toca_mia'ya söylüyorum bunu. Önce Ibis Paint yüklemeniz lazım. Ibis Paint'e girin. Açılmasını bekleyin. Sonra buradan galerime girin. Sonra ben bunları silmem lazım. Sizde bunlar olmayacak. Buradan şurada veya sizin şuralarda falan çıkacak işte. Artıya basın. Sonrasında ben genellikle sohbet damgası dinlediğim için ve yaptığım için sohbet damgasını seçiyoruz. Sonra sizde burada çıkmayacak. Telefon gibi çıkacak. Bir saniye size göstereyim. Bakmayın dosyalarına. Yatay değil. Otomatik döndüre tıklayacağım. Ve yapacağım şimdi size göre. Sizde böyle bir şey gözükmeyecek. Evet. Bak şurasını falan çizmeyin. İşte. Silelim bunu bir. Buradan siz filtrelemeyi buluyorsunuz. Buldunuz mu filtrelemeyi? Sonra sizde tarih, denge, rengi düzenle, sonra bulanık, biçim, çizme, sanal zeka gibi bir sürü şey çıkacak. Ama siz hepsine tıklıyorsunuz. Hepsine tıkladıktan sonra buradan gürültülüyü seçiyorsunuz. Gürültülü en azından bu tarafta size göstereyim. Bak Orkut falan değil, söyleyeyim ben. Şu. Tam olarak bunu söylüyorum size. Sonra şuradan artıya tıklayın. Şuradan çarpıya tıklayın. Sonrasında böyle olunca bakın şurada diyorsunuz. Sonrasında böyle şeyler yapmayacaksınız. Böyle dönüştürme şey gibi şeyler bir sürü var. Mesela şurada bir sürü şey var. Görüyorsunuz. Yana bakınca görüyorsunuz. Sonra burada özel var. Özelden sürükle var böylesin. Küçült var. Genişlet var. Düzelt var. Sonrasında bir de geri döndür var. Bir dakika, ben şunu bir geri döndürmem lazım. Geri döndürüyoruz. Ama siz geri döndürmeyin. Fırça boyutunu benim gibi yapabilirsiniz. Şu boyut gerçekten çok iyi. Veya istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Buradan biz bunlar gibi şeylere dokunmayacağız. Sadece genişlete tıklayacağız. Şu. Göstereyim. Tamam. Örneğin bir renk seçiyorum. Mavi olsun. Mavi buldum. Örneğin buradan bir şey seçiyorum.
Örneğin bir şeyler geliyor işte. Ben şu an ne seçeceğimi bilmiyorum. Bakın çok tatlış renkler çıkıyor. Ve size bir şey söylemek istiyorum. Bunu nasıl silebilirsiniz? Şuraya tıklayıp bakın şurada şeyler var. Ama siz buradan bir şeye tıklamayın. Siz ne yapın biliyor musunuz? Böyle şeyler yapmayın. Yani profilde renk bulacaksanız bana söyleyin. Profilde gelir. Yoruma yazın yani. Size diyorum ki yorumlardan yorum atmanızı istiyorum. Yani buradan genellikle çarpı gibi şeyler var. Düzelte tıklayınca böyle şeyler de pek düzeltmez. Sonra buradan fırçaya tıklıyoruz. Fırçaya tıkladık mı? Bakın şurasında şeyler var. İşte bunun fotoğrafını şey yapmayacaksınız. Şimdi buradan damlalığa tıklıyorsunuz. Mevcut. Bak şöyle şeyler çıkıyor burada. Galeriye tıklayabilirsiniz. Katman 1'e tıklıyorsunuz falan. Sonra burada yazıya falan tıklayınca, ama yazıya tıklamayı sevmiyorum. Boya kovasına tıklayın. Bakın ne güzel böyle renkler falan koyuyor. Özel göstermiştim bulanıklaştırma. İşte bulanıklaştırma da böyle bir şey. Ösün bulanıklaştırıyor. Sonra leke. Leke şöyle bir şey. Hepsinin karışımını yapıyor. Mesela karıştırdım ben. Gri gibi bir şey çıktı. Silgi. Siliyor. Bakın. Silmeye tıklıyorum ben şu an. Siz bunu yapmayacaksınız çünkü sizde çıkmayacak. Sonra bu kadar işte. Oradan bütün özellikleri araştırıp bulabilirsiniz. Yani bakın burada silme de var. Bakın şuradaki şeyleri yapmayacaksınız. Bir saniye. Şimdi bu kadardı. Görüşürüz.